Konu ikinci dereceden denklemler, sayfa iki yüz yirmi, test dört, soru on beş. Evet, bir eşitsizlik sistemi verilmiş arkadaşlar. Bu sistemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz soruları çözerken tablo çizmemiz lazım. Geçmiş yıllarda Ö S Y M bu tarz bir soruyla karşılaştık. Peki tabloyu çizerken bakın aşama aşama gidelim. Birinci aşama kökleri hesaplayalım. Kökleri hesaplarken her bir ifadeye ayrı ayrı ne yapacağız arkadaşlar? Sıfıra eşitliyoruz. Yani x eşittir sıfır. X eksi biri sıfıra eşitlediğimizde diğer kökümüz kaç oldu arkadaşlar? bir. Yine aynı şekilde iki artı x'i sıfıra eşitlediğimizde x eşittir eksi iki. Paydayı da sıfıra eşitleyeceğiz. X eksi üç eşittir sıfırdan. Yalnız bunu unutmayacağız. Şöyle işaretliyoruz. Çünkü tabloda çizerken buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü paydayı sıfıra eşitlediğimizde ne olur arkadaşlar? Tanımsız olur. Evet, köklerimizi belirledikten sonra ikinci aşamada tablonun işaretine karar veriyoruz. Tablonun işaretine karar verirken x ifadelerine baktığımız zaman, yani önündeki işaretlere baktığımız zaman bu parantezi açtığımızda her bir işareti pozitif olduğu için yukarısının işareti pozitif. Aşağıdaki ifadede x eksi üçe baktığımızda x'in işareti de artı olduğundan dolayı tablonun işareti ne olacak arkadaşlar? Artı olacak. Evet, üçüncü aşama tablomuzu oluşturacağız. Tablomuzu oluştururken eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar ve bulmuş olduğumuz bütün kökleri küçükten büyüğe doğru tablomuza ne yapıyoruz arkadaşlar? Yazıyoruz. Köklerimize bakalım. Eksi iki, bir, sıfır ve üç. En küçük olan kökümüzden başlayarak eksi iki. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Nedir? sıfır. Sonra köklerimizi yazıyoruz. bir ve diğer kökümüz nedir arkadaşlar? üç. Yalnız üçte bir daha hemen hatırlatma yapalım. Paydayı tanımsız yaptığı için onu işaretliyoruz. Evet, ifadeye baktığımızda şimdi tablo yorumlamasına geçeceğiz. Tablomuzun işareti artı olduğuna karar verdik. Şimdi tabloya baktığımızda, eşitsizlik sistemine baktığımızda sıfırdan büyük eşit kısmına da dikkat etmemiz lazım biraz sonra. Evet, devam ediyoruz. Bakın tablonun işareti artıysa sondan itibaren artıyla başlayarak tablonun işaretini artı değiştirerek gidiyoruz arkadaşlar. Eksi, artı, eksi ve artı olarak. Evet, şimdi bu ifade sıfırdan büyük ve eşit dediğine göre tabloda hangi bölgeleri alacağız arkadaşlar? Bu bölgeleri alacağız. Artılı bölgeleri. Büyük eşit dediği için, büyük dediği için. Şimdi yazarken çözüm kümesini, çözüm aralığını bakın eksi sonsuzla ne arasındadır arkadaşlar? Eksi iki. Eksi sonsuzla eksi iki. Sonsuzlar her zaman açık aralık. Sayı açık mı kapalı mı? Altında eşitlik olduğundan dolayı ne yapacağız arkadaşlar? Kapalı.
sıfır ile ne arasında? bir arasında. Baktığımız zaman eşitlik olduğundan dolayı her iki tarafta ne olacak arkadaşlar? Kapalı aralık, kapalı aralık. Yine şuradaki artılı bölgemiz üç ile ne arasındadır arkadaşlar? Artı sonsuz. Sonsuz daima açık dedik. Sayı açık mı kapalı mı? Evet, eşitlik olduğu için kapalı olacak ama biraz önce tabloda bir uyarı vermiştik. Paydayı tanımsız yaptığı için açık aralık şeklinde, yani bu değeri alamayız. Sonrasında baktığımız zaman hangisidir arkadaşlar? Doğru yanıt E seçeneğidir, çözüm kümesi.